Şimdi. Bu hala acaba okuyor mu?
Ne o, ben bakasım yok.
Dur sesini açacağım.
Of para.
Yayınım, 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 yayınım.
Para. <laughs>
Okuyor bu. Daha okumaya devam ediyor.
Oğlum bir şey diyeceğim. otuz sekiz saniyedir kimse kimseyi öldürmüyor. Şu mu?
Allah Allah. Allah Allah.
Oğlum. Ya ben bunu öldürüyorum ya.
Bekleyin.
Katil çıkmadı. Bile bile yandı yürek. <laughs>
He, şimdi yayını açalım. Chat açalım daha doğrusu.
Çiti açıyorum.
Yayının fotosunu gördün mü? Çok imanlı.
Bakayım. Telefondan bakmam <laughs> lazım. Bilgisayardan bakamıyorum. Bilgisayar.
Aleykümselam, hoş geldiniz lan.
İki saniyede bir milyon kişi oldu.
Çok iyi.
Ee,
Selam, hoş geldiniz.
oğlum o ne biçim bir fotoğraf ya.
Ne oldu?
Şimdi gördüm ya. Üf.
Neyi?
Heh, eyvallah.
Profil fotoğrafı. Bitti mi acaba?
Ali hoş geldin. İsmimi oku. İsmi abla ismini.
Yok, devam ediyordum da sesimi kapattığınız için bıraktım.
Nazlı abla çıkmış. Sen Nazlı abla D C'sinde konuşulan
Merhaba Keloğlancığım. Merhaba canım.
Merhaba gay.
mısın?
Sen sus. Sensin gay. Kızlar nasıl gay olsun Allah'ın belası.
Tamam, gay işte. Sen erkek değil kız.
Ne haber, nasılsın? İyi, sizden ne haber? Hayat nasıl geçiyor? Herkes bok gibi diyormuş.
Belki
Tabii bok gibi gidiyor.
şeydeydin.
Okul okul var. K- kar, kış, eksi iki derecede okula gidiyoruz.
O kalpleri ben attım. Teşekkürler. Teşekkürler.
Hop hop dur bakayım.
Sanki belediye başkanı bir de teşekkür ediyor.
Oo, şimdi hareket yapacağım. Adamım.
Evet. Belediye başkanıyım.
Anam.
Roblox açmaya gidiyorum.
Aynen kanka, Mustafa Sarı gibi.
O adam bize hep yalan söyledi.
Aleykümselam. Discord sesli gelsenize lan.
Allah Allah.
Abla annen duymuyor.
Ben niye yapamıyorum, delireceğim ya. Ya oğlum bu.
Evde şu an kimse yok. Yok.
Ya o tabak çanak sesleri ne? Tabak çanak sesleri ne?
Benden gelmiyor ki.
Benden de gel. Oğlum ben bizim evde tabak çanak bile yok. Şaka şaka.
O zaman benden mi geliyor lan?
Evde şu an kimse yok. Harbi yok.
Yalan.
Oğlum yani.
Biz dur bakayım.
Abla bizim yarın okul tatil kardan dolayı. Ya buraya kar yağmıyor ya.
Ya bizde tatil değil.
Ya bizde şey yani biz u- şeyde olduğumuz için altı derece, biz doğuda
Bizde tatil değil çünkü bizde yarın Memati'ye
Kimseye
olduğumuz için
çıkacak.
moderatör yapmıyorum.
altı derece. Ya Allah'tan altı derece yağıyor.
Abla çok slay'sın. Teşekkürler.
Bir yağmur yağıyor var ya.
Teşekkürler. Ee, like atmayı unutmayın bu arada.
Islak ıslak geliyoruz yani.
<laughs>
Çok kötü.
Selamünaleyküm selam.
Selamünaleyküm selam.
Sen,
Esselam.
Evet.
oo, çok kritik.
Evet.
Kritik.
Ben T S B gireceğim lan.
Ben ben seni
T S B mi?
Lan.
ben Nazo ben seni T D K'ya şikayet edeceğim.
<laughs>
Ne yapacağım, ne yapacağım?
T D K'ya şikayet.
T D K'ya şikayet edeceğim seni.
O ne demek lan?
Türk Dil Kurumu.
Ee, Türkiye.
E.
Ee, iki saat sonra polisler evine geliyor kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayır.
Aa, kapı çalıyor. Polis geldi. Oh my god. İnanamıyorum.
Aman Allah'ım. Ya öldüm. Aman Allah'ım. Geberdim.
Ciddi misin oğlum?
Olamaz.
Burada kafam kadar bant var.
Of Yiğit baba.
Abla seni çok seviyorum.
Kaslar kas kas.
Ee,
Ben de seni çok seviyorum. Ablasının gülü.
oğlum ben bunu bayağıdır oynamıyorum lan.
Oğlum, ne oluyor? Oğlum ya Yiğit oğlum biz tek biz kalmışız. Çık serverdan.
<laughs> Tek biz kalmışız oğlum.
Ana lan bunlar Battlegrounds girmiş, bizim
Çıksın.
Bak bizim T S B şey neydi onun ismi?
haberimiz yok.
Serverda olmadan bence gel.
Nazo'yu dövme. Kill. Kill.
Oğlum ben yanlış kişiyi sordum, bir dakika.
Kim buraya? Aha.
Ee, bizim mesai başlıyor.
Nazo kim lan?
<laughs>
Aha!
Neredesin lan?
Aman Allah'ım. Nazo hareket etti.
Beyler, e, Nazo ablanın e, şeyi başlıyor. <laughs>
Bekle. Bekle.
Nazo'ya bak, Nazo'ya bak, Nazo'ya bak. Sağ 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 sağ.
Bekle.
Nazo'ya bana sal.
Dur bir dur bir dur.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam.
Lan, lan.
Sakin. Ya sen bir dur dedik işte.
Tamam ben
Abla Squid Game girer misin?
şey yap.
Onu niye alıyorsun? Abi heyran.
Bir dur, sessizlik kap dur bir ya. Bir durun.
Ya bir dakika hocam. Bir dakika. Dur, dur. Bir dakika.
Tamam durduk.
Durun. Sesi düzenli oranlayayım bir dur aa. Oy ses çok fazla, bir durun.
Of.
Beni öldüren
Adam.
Oyunun sesi çok fazla.
intikamı ben ellerinden öpeyim.
Memati. <laughs> Hemen Memati'ye suç atıyor.
Ee, Squid Game girmeyeceğim. Squid Game girmiyoruz.
Lan ben niye dört bastım?
Sen niye kantra bastın bana yani bak şu an.
Güzel combo yapacak. Memati gel sen de bir şey deneyeceğim, koşun. Gel dur. Dur be. Dur be.
Aha.
Olmadı. Oğlum dur, adam gibi duralım.
Her senin konmana ya.
Çocuklar aynı anda basıyor.
E ben vuramıyorum ki.
Ya nasıl? Nasıl? Nasıl?
Nerede?
Bak burada.
Ya şu bir kız, kız var bak kız. Ya kız sen.
Ya sen ne alaka Doritos bir git Allah aşkına.
Bak, ne? Dur. Şimdi ee, bak hareket deneyeceğim seninle.
<laughs> Doğru doğru. Sen onu nereden gördün hem?
Doritos sen bir git. Oha.
Oğlum nasıl olmuyor? Bir dakika dur.
Oğlum uçtum uçtum ben. Ta buraya uçurdum beni.
Abi heyrat.
<laughs>
Oh oldu be. Eyvallah kardeşim. Biraz canla geçtim.
Oğlum nasıl ya? Nasıl ben buna vuruyorum kızlar geliyor hepsine.
Ben
Ya ben şeyi denedim. Bir tane hareket denedim ama. Bir daha yapayım mı?
E, yapamam.
oğlum Nazo'nun takipçileri verse ben gibi bu ne oğlum? Herkes bu.
Nazar'ın takipçileri versus ben versus Yağız. Ben de geliyorum Yağız.
Tamam abi. Zınk.
Kim vuruyor? Kardeş.
Oğlum hep
Tam ne demek?
Hayırdır lan? Bak şimdi böyle mi çıkıyorsunuz?
Ya bir şey aynı aynı şeyi tekrar tekrar yazarsan spam oluyor.
Çekil kardeş. Zınk.
Aa lan dur. Oh kapattım şu kutu var ya.
What?
Oğlum arkadan bağırmayın hayvan gibi, öküz gibi.
Zınk.
Aldım kardeşim ben onu. Dur Nazo'ya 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 gidin Nazo'ya gidin Nazo Nazo gel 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 gel. gel. Niye, niye kaçıyorsun?
Çekil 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 çekil. Çekil bakayım sen.
Nerede?
Nazo'nun takipçisi.
Nerede o? Nerede o?
Nazo'nun takipçisi saldırın.
<laughs>
Doritos gel.
Ya Doritos paketi.
Lan oğlum yanlış kişi.
Ya bak bak. Ulti açmış.
Suri Esat bum bum an.
Doritos gel.
Abi Suri Esat bum bum. Ya benim
Oha! Herkes sövdü.
Oğlum. Kuma Roblox.
tuttum ki tuttum ki tuttum ki tuttum ki.
Memati ben ne yaptım? Memati dur lan Memati.
Abla senin yaptığın eh, yarışmada sonuçlar açıklandı mı? Ben yazdım, yoruma da yazdım, videoya da yazdım. Süre on beş Şubat diye. Bunu artık sormazsanız çok sevinirim.
Kim vuruyor? Kim vuruyor? Hangi ekkeleş vuruyor?
Aha!
Dur ben onu aldım merak etme onu ben aldım. <laughs> Delirttin lan beni. Ne yaptım oğlum ben sana?
Dun dun durururun dun durururun dun
Lan beni delirt. Lan bir dur Allah
Kanka ben
durururun dun
Allah.
sana giremiyorum nedense.
durururun.
Join açık aslında ama belki server dolu olabilir. Belki.
Aynen server şu an dolu. Herkes var şu an serverda.
Ben buna vuramıyorum.
Nazo.
Vurduğum an
Merak etme. Oğlum niye herkesin bu kadar ping var?
Ya Allah.
Ya. Hep senin suçun.
Allah aşkına.
Ya çık. Senin yüzünden kıza vurdum. Allah senin belanı versin.
Aha çıkardı.
Oldum ki, oldum ki, oğlum.
Beyler ejderham var.
Hayırdır lan?
Nerede?
Hayırdır lan? Ne oluyor lan?
Like atın lazım.
Nerede?
Ne oluyor lan?
Merhaba. Of.
Ejderha nerede? Mehmet ejderha nerede?
Selam.
Göstereyim mi?
Lan?
Göster.
Merhaba canım. Merhaba. on beş Şubat'a az kaldı, haberin olsun.
Ne yapıyorsun? Bak.
Nazo şey diyor ya.
Aa, oğlum on, o bir tane adam öldürdükten sonra çıkıyor.
Üf.
Bir tane adamı git öldür rastgele olur o.
Ne oluyor lan?
Onu ben de biliyorum. Doritos. Doritos!
Kardeşim Doritos benim evde var, benim mi?
Kanka efendim.
Olur.
V S. Dün dün dün.
Lan lan lan
Ee,
Allah adam ulti açtı beyler.
bu bizim için.
Memati kızdı.
Allah!
dur. Ya kapla atıyorum.
Doritos. Doritos. Doritos.
Aa,
Ha o kaç acaba?
Abdülkadir Geylani Allah!
Aha. E siz tamam siz.
Ama
Tamam.
evet biz tamam okey.
Abdülkadir Geylani Allah!
Sen kimsin? Sen kimsin?
E, sıkıntılı değil.
Şşt.
Abdülkadir Geylani Allah!
Bak önümdeki, bak önümdeki, önümdeki.
Ya abi V S'yi bozma Allah'ın belası.
Ya dur ya.
Ana V S'de misiniz?
Çekil sen çekil.
V S'de izleseniz lan.
Doritos, Doritos sen ne yapıyorsun?
Daha başlamadı ki.
Kardeşim gel bakayım. Sen ne istiyorsun Doritos kardeşim bak ne istiyorsun?
Vallahi.
Ha? Ne istiyorsun bak? Ben adamla konuşmaya çalışıyorum.
Ya kardeşim gel kardeşim.
Ne istiyor? Gel buraya gel.
V S'yi bozanı atarım.
Yapma güzel kardeşim.
Ne oluyor lan?
Of Nazo Nazo.
Lan vitamin lan vitamin oyun lan bu.
Bir dakika lan, bir dakika lan. Ya bu çocuk Real Minecraft Ay. Bak oğlum bu çocuk bana bir yerden şey geldi.
Anlamıyorsun.
Real Minecraft efsanesi
Anlamıyorum.
Bu çocuk bana bir yerden tanıdık geldi.
derken
Atarım diyorum. Sen niye vuruyorsun? Aa, terbiyesiz sen.
YouTuber olmak çok zor bir meslek, tamam mı?
Tabii.
Zaten özel serverda kill
Ondan dolayı bıraktım ben.
Aynen aynen.
gelmiyor ki.
Aynen. Lan. Var ya abimiz Doritos'a çok kızdı.
Hoş geldiniz. Yeni gelenler.
Bam bam bam.
Hediyeyi aldınız mı?
Aha.
Evet, hediyeyi aldık bu arada, haberin olsun. Hediye evde şu an.
Ne hediyesi?
Hangi hediyeyi?
He.
Eve geldiğimizde sana vereceğiz hediyeyi. Evet, kesinlikle inan inan. Al, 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 al.
Ya ben millete dalmak istiyorum. Adam yok mu? Adam adam. Men men. V S mi atıyorsun?
Doritos. Doritos?
V S mi yoksa şey mi?
Yayından geldim. Ee, iyi ettin kanka da.
Nazo, e, Yiğit senin moderatörün şey diyor. Yiğit. E, şey diyor. Uçakla ve şey yapalım biz diyor.
Gösteri yap yapalım diyor. Ali ile ben diyor.
V I P aldım nasıl? İyi, iyi, iyi. İyi, iyi.
Ne oğlum? Ne
Niye herkes
Ay bir dakika
bakıyorsun lan?
buraya
benim iki dakika.
Ne bakıyorsun kanki?
toplandı?
Ya Doritos. Doritos kaçma. Heh, tamam. Doritos öldü.
Evet.
Oğlum. İki dakika bir lambayı açayım. Heh, tamam. Şimdi geldim.
Özel sınıftayız. Bak şu blue hair fazla kaşındı. Dostum üzgünüm.
Şş, baksanıza bak bak bak. Bak görüyor musunuz mu? Bak. Dans dans oğlum dans.
Lan oğlum sen mi vurdun?
Lan dans. Dans bak. Dans kardeşim.
Ne oluyor lan?
Dans. Oğlum herkes, herkes ulti açtı ya.
İşte bu yüzden yayında bu oyuna girmeyelim diyorum. Benim çıkmam lazım. Görüşürüz.
Memati oldu tuttu.
Görüşürüz. Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsunuz öküz gibi?
Oğlum Mem
Havada tuttu. Adamı havada tuttu çocuk. Adam vallahi havada yakaladı.
tuttu.
<laughs>
Roblox Y T neyse ya neyse artık bir Y T mi Y T?
Evet sana diyorum.
YouTube
Sana bana vurma, V S'yi bozma dedim. Gelip gelip vuruyorsun. O yüzden attım.
Kim ben mi?
Hayır.
Sen ben White kanka D C'de misin? Aynen kanka D C'deyim. Ne yapacağım? Ev adresimi mi açıklayacağım?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ne yapacağım?
Çıkıyor musunuz yoksa kalıyor musunuz? Ben anlamadım.
En sevdiğin karakter. Ee, hangisi? Dövüş sanatçısı. Dövüş sanatçısı. Oha pingim düştü. Terbiyesiz. De.
Vurma. Aha a- abi ya benim adamım var.
Vurma vurma. Ya bak.
Dur bir dakika.
Yanlışlıkla kıza vurdum.
Memati aha. Mem bana kimse kafa tutamaz. Niye? Ee,
Nerede? Hayır ben ona vuruyorum ama olmuyor. Ben ulti açacağım.
Memati sana nasıl kafa tutamazlar ki?
Ben ulti açacağım.
Bak mesela ben seni şöyle...
Ulan.
Aa o dans bende de var birader bak.
Nerede o?
Hadi.
Gel ulti açıp böyle vurayım bari.
Görüyor musun?
Mantıklı.
Nereye, nereye gitti lan o?
Tut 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 tut. Ya Doritos da bana karışıyor. Doritos bak dövüyorum ondan sonra kaçıyorsun bak. Doritos
Evet, bu animasyon sildim. Hayır, yanlış kişiye vurdum.
ne yapıyor? Doritos. <laughs> İyi misin?
Yanlış.
Doritos iyi misin? Nazo abla gel.
İyi gel sen al.
Üf. Üf. Birazdan benim ultim gelecek bekle.
Yanlışlıkla Doritos. Ya beni sal artık be çocuğum. Sal be beni be.
Ya aa bak artık bu her canlı yayında normal bir şey tamam mı? Benim şu canlı yayında sana saldırmam lazım.
Normal falan değil lan. Yeter be. İnternet gitti.
Memati'yi de acaba saldırsak?
<laughs>
Memati saldır.
Aa, tuttum. Oha canım çok azmış.
Memati saldır. Memati sakin bir kafa tutamaz ya.
Oha.
Nazo'ya help değil. Na Nazo'ya döv döv. <laughs> Nazo'ya help yok.
Ben geldim, hoş geldin. Hoş geldim.
Hayır bir de en
Moderatör yapmıyorum. V S'ye gelen üç V S bir atarım demiş. İyi ettim.
Na- Nazo, ee, Yiğit şey diyor senin moderatörün olan. Ee, biz size gösteri, gösteri yapalım diyor Musab'la.
Kim?
Yiğit.
Ne oluyor lan?
Bir tane oyunda gösteri yapalım diyor.
abla sen en sevdiğin karakterinle öleceksin.
Hadi yapmayalım.
Birader öleceksin. Öl.
Yapmayalım mı? Yapalım mı yapmayalım mı?
Yapmayalım, yapmayalım.
Oy bir de.
Tamam.
Memati ayıp oluyor.
Demek yapmıyorsun ha? Demek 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 yapmıyorsun ha?
Abla mı?
Memati ayıp oluyor kardeş.
Demek yapmıyorsun ha?
Bak bak.
Demek yapmıyorsun ha?
Ayıp oluyor bak.
Demek demek yapmıyorsun.
Hala bana saldırıyorsun bak şimdi. Memati ayıp oluyor.
Abi şimdi.
Memati benim bu benim <laughs> benim Memati.
Oo.
Memati iki saatte canımı düşürene kadar dövdü.
Abdülkadir Geylani Allah!
Ondan sonra böyle böyle yapıyor.
Abla öldü, abla yok artık.
Ya.
Nazo abla nerede? Nazo abla nerede? Nazo abla orada. Nazo abla. Geliyorum. Zınk.
Memati hacı yalnız.
Acıyan
Sal bana, beni sal be çocuğum.
yok.
Beyler Memati'nin canı çok az.
Salmak zorundasın.
Memati de. Hayır, hayır. Nasıl yakaladı beni?
Bug, bug oldu.
Hayır.
Bak ne oldu? Ciddi misin ya?
Hayır, şaka yapıyorum.
Zınk.
Ya hayır.
Burada hiçbir Türk değilim.
Memati'ye dalın, Memati'ye dalın.
Memati'ye ben dalmam.
Neden? Canını indirdim.
Aa lan.
Gel gel.
Yok. O beni öldürmedi. O tam beni öldürecekti ve zınk.
Hayır.
Abdülkadir Geylani. Allah!
Ne oluyor lan?
Oha.
Hayır, hayır. Hayır.
Nazlı isteğimi kabul eder misin?
Memati.
Nazan ben geldim.
Memati.
Hoş geldin. Hoş geldiniz bu arada.
Memati'yi öldürdü. Kaç.
Memati öldürdüm.
Oğlum ben sana bir tane vuruyorum.
<laughs>
Adama dört tane vuruyor. Bak haksızlık.
Memati öldürdüm. O Minecraft kanalısındır. Eee ben Memati öldürdüm.
<laughs> O ne biçim Memati öldürmesi.
Abla ne olur bana kaç.
Ya bana vurarsan valla.
Ablam.
Valla bak atarım serverdan.
He.
Şaka maka değil.
Tamam.
Ee, e.
Atarım, ciddiyim.
Tamam.
Atarım.
Pardon abla.
Evet
Dokunmayın bana.
Ya.
arkadaşlar, e, bir dakika arkadan O B S stüdyoyu <laughs> açmam lazım.
Aa, Cocomelon'lu eleman geldi.
Video fikri çıktı beyler. <laughs> Evet arkadaşlar, e, arkamdaki chat'i e, Nazo Official ailesi.
Lan.
<laughs>
Evet, salıyorum ben.
Koruyorum diyorsun, tamam mı? Ondan sonra kıza saldırıyorsun. Pardon, özür. Özürlü dedi.
Şimdi ne yapacaktım?
Özür dilerim. Çok hapse.
B C link zaten toplulukta var.
Abdülkadir Geylani Allah!
Ya vurmayın, vurmayın oğlum, vurmayın lan.
Abdülkadir Geylani Allah ya vurmayın.
Vurmayın adama, vurmayın.
Bana niye vuruyor lan bana?
Ya beyler yeter artık. <laughs>
Aha bak Nazo'nun ana la bu Nazo değil ki. Ya abi iki x attılar yeter ya.
Ben yokum. Ben yokum.
Ne demek yoksun? Gel buraya.
Mani gel bakayım.
Hayır, haksızlık.
Zınk.
Beni vurdum niye sayılmıyor? Neden bu eşeğin sayılıyor?
Allah!
Ay. Çok iyi bu.
Hadi bunu alacağım bunu.
Mani.
Ya benim vurdum her hamle neden ortasına denk geliyor? Dalga mı?
Orta, ortaya giriyor çünkü. Ya oğlum bir ben ben
Bak iyi izle kardeş.
Ha öldü.
Kardeş geliyor. Zınk Zeynep. Zeynep'i tuttum.
ben seni öldürdüm.
Teşekkür ederim balım. Nasıl join açık mı? Evet join açık. İsteyen eee
Bir taş attım pencereye tık de.
istek atabilir.
Bana
Beyler em,
Memati sal.
Tamam.
Oğlum sal sal.
abla ne oldu?
Memati sal. Ben dalmıyorum, yeter, sıkıldım.
Zın.
Bak bu yapıyor. Bu ökkelek gel.
Oğlum Bilge'yi bir koydum adam havada takılı kaldı ya. Çocuğun interneti yokmuş adam akıllı.
Server dolu olabilir. Barıştık mı?
Server dolu mü?
Barışak mı? Demiş. Bilmiyorum valla. Snap'ten konuşsan.
Oha ya, Memati güzel tutuyor.
Ya tipe bak ya.
Hayır hayır.
Oğlum çok güzel karakterim bu arada.
Hayır ben seni silmiyorum. Bak isteklerde. Dur o değil. Nerede o?
Yasin bence sen
Afrika'da gelen Allah.
Bu değil dur.
dur. Yasin kaşınıyor beyler.
Arkadaşlar.
Ben kaşınmıyorum. Oğlum adam o kadar çok uçtu ki.
Memati yapacak bir şey yok.
Tövbe to deva.
Memati huzur dilerim.
Huzur. Ama huzur diliyor.
Ben Murder Mystery ikiye girmeyi tekrar deneyeceğim.
Döv döv.
Ben bir daha bu yayında bu oyuna girmem.
Ee? Zıp.
Ya ne demek ne demek girmem? Ne diyorsun sen? Nerede bu? Nerede bu?
<laughs> Bulabiliyorsan bul.
Çık çok ayıp. Dur bir. Ya durmayacağım.
Çıkmış ya, çıkmış. Dalın, dalın ama. Millete dal.
Fatma sen ne yaşıyorsun? Barışak dedi barış. Ben de barışalım dedim. Tamam barışma dedi çıktı gitti. Neyin kafası bu?
Lan bana niye atıyorsun manyak?
Lan oğlum ben de arkamda adam var sandım. Abi heyran.
Oğlum ad, çocuk. Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika. Birisi şey açmış. Aç.
Aa, yeter, yeter, yeter.
Bir şey diyeyim, senin niye ismin beşi çarpı Allah'ım.
Nazo o zaman şey, o oyuna girmiyorsan biz
Yetmez, yetmez.
Mani bir dakika Mani sana mı sal?
gösteri yapalım. Nazo. Please lütfen.
Mani. Bak kanka Memati benim arkadaşımdır bak. Benim arkadaşıma saldıran ölür.
Nazo uçakla gösteri yapak biz lütfen.
Nasıl yapacağız?
Please.
Tamam mı? Saldırmayacaksın lan Memati'ye. Ha? Saldıracak mı? Saldırmayacak. Naz.
Oğlum ben yayını kapatıyorum ya.
Efendim. <laughs>
Ben dedim ki barışmak istiyorsan barışalım dedim. Sen de tamam barışma bay bay dedin.
Kim dedi lan?
Fatma dedi. Murder Mystery iki ben de açılmıyor. Yayını kapatacağım. Yarın yine açarım.
Yok.
Aynen. <laughs> Bana bir taç böyle alsana.
Yarın açarım dedikten sonra bir ay açmıyormuşum.
Kaan ben bir aydır video atmıyorum.
Ben de kapatıyorum yayını. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Yarın yine yayın açacağım. Yarın yayına gelenler çok şanslı. Çünkü bilmiyorum neden. Yarın
Çünkü çok şanslı.
Neden? Çünkü
Ama bilmiyorum neden. Aman Allah'ım.
<laughs>
Murder is incoming. Murder is incoming. Murder why?
yemek yiyeceğim, o yüzden kapatacağım. Yarın yine açarım ya. Merak etmeyin. Gitmiyorum.
yo yemeği yedikten sonra geri açarsın.
Hayır, yemeği yedikten sonra ödev yapacağım. Çok zeki bir kız olduğum için.
Aynen.
Ben yemek yedikten sonra büyük ihtimalle denemeye çalışacağım. Deneme.
Evet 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 evet.
Hmm.
Aynen aynen. Bana bir taç böyle alsana.
İnanma ihtimali yüzde yüz. Bay bay, görüşürüz.
O sırada Nazo'nun takipçileri.
Yine yarın açacağım, merak etmeyin.
Ha.
Kesinlikle açmayacak arkadaşlar. Yalan atıyor.
Hayır, yalan falan değil.
Beyler bu arada yani.
Her neyse.
Yalan atıyor.